Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü çekimi de sizler için Turgutlu Mezarlığı'ndan yapmaktayım. Turgutlu Mezarlığı'nda bugün cenaze merasimine katıldık. Sizler için Turgutlu'ya gelmişken şöyle bir çekim yapalım istedim. Görmüş olduğunuz gibi burası Turgutlu Mezarlığı. Turgutlu, Aşağı Turgutlu Mahallesi'nden Osman Özbakış amcamızın cenazesi için burada bulunmaktayız. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yakınları, sevdiğimiz insanlar, tanıdığımız insanlar, Allah sabırlar versin diliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle gezelim. Turgutlu'dan, Aşağı Turgutlu Mezarlığı'ndan sizler için biraz görüntü alalım. Hava bugün oldukça sıcak. Kısa kolla geldim buraya. Havanın sıcak olması, güneşli olması sebebiyle de yoğun bir kalabalık var burada. Evet, şöyle mezarlıktan bir iki görüntü alayım. Evet, burada Turgutlu'da iki tane şehit cenazemiz var. Sizler için buradaki şehitleri de şöyle göstereceğim.
Evet, polis memurumuz Şehit Samet Özbakış'ın mezarı burası.
Burada kal, bizi de çek.
Sizler alalım abi. Evet. Şöyle görüntüyü.
Dur diyeyim bana.
Evet, ikinci şehitimiz Şehit Tankşehir Mehmet Topçu. Burası da ikinci şehitin cenazesinin olduğu yer. Mezarının olduğu yer. Evet arkadaşlar, Turgutlu'dan sizler için şöyle görüntü alayım.
Onu oradan okudukça zaten ezberler. Okudukça zaten hafızana girer. Ayrı bir gayret sarf etmene yok. Namaz kılacağım diye zaten elinde öyle aşağıya da koymayacağım. Benden aşağıya da koymayacağım. Bize ayetler var. Onlara tabi, onlar şairillah'tan, Allah'ın varlığının, birliğinin, kudret ve azametinin şahitleridir. Öyleyse onları düşünme şarafını da koy. Onun için mektebe giderken ne yapıyorduk? Hoca mektebine giderken anamız bize bir çanta gidiyor, boynumuza geçiriyoruz. Onun tuttuğu böyle aşağıda içine koyuyoruz. Rahmetli babası. Onların yanında Kur'an'ı benden aşağı tutamazsın. Osmanlı terbiyesi görmüş. Osmanlı'nın Kur'an'a ne kadar hizmet ettiğini biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an sayfalarını Rastgele yere atmamak imanın muktezası. Bu hususta çok meseleler var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tanıdıklarımızdan daha fazla şu anda hayatta olan akrabalarımızdan daha fazla mezarlıklar dolu. İşte bir yandan doğulurken bir yandan ölümler olacak. Hayat bu. Yaşayanlar gidiyor işte artık. Vallahi çok kalabalık. Yani mezarlık çok kalabalık. Yani tahmin edemezsiniz gerçekten şeylerden daha çok, şu anda yaşayanlardan daha çok ölülerimiz var desem yeri var. Maalesef ki gerçek bu. Evet, Öztürkler kafilesi. Gülerler, Hicazlar. Evet, burada bir çam ağacı yıkılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Haliyle bu kışın, kış yoğun geçti. Kara dayanamamış. Evet, şu anda geldik. Turgutlu Mezarlığı'nın içindeki eski caminin olduğu yere. Şu anda eski caminin etrafındayım. Burada Öztürkler sülalesi var yoğun olarak. Şöyle bakalım. Burası Turgutlu'nun eski camisi. Eskiden burada e, namaz kılınıyordu tabii ki. Şu anda e, haliyle tarihi eser olmuştur zannedersem, çok eski. Görmüş olduğunuz gibi üstünün kenarları falan dayanamamış, çürümüş. Şöyle sizler için caminin etrafından biraz görüntü alayım. Burası da arka kısmı.
Evet, caminin görüyorsunuz işte arkadaşlar. Tarihi eser olmuş burası. Buraya bir tamirat gerekiyor. Normalde çok eski bir bina. Hatta bu binanın yapıldığını biz hatırlamayız. Çok eski olduğu söyleniyor. Kaç yıl önce olduğu bilinmiyor da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üsttekilerde.
Ha, çek yavrum çek. At, abi körüklerini de çek de yapsınlar. Bırak. Şöyle geç de abi de çek yavrum. He? Şey oğlum. Az gel böyle bir şey soracağım. Az gel lan buraya. Buradan karşı gel lan sen.
Canlı yayındayım beyefendi.
Ben mi? E söyle mi ki Murat sen?
Her yerde tabii ki kendini bilmez insanlar haliyle olacak. Artık çarşamba burası. Dikbıyık. Alıştık bu gibi insanlara. Zorumuza gitmiyor. Çağrış şeklini görüyorsunuz. Az gel la buraya falan filan. Neyse yanından uzaklaştık. Lan durum böyle. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Bu videoyu izlemek isteyen YouTube kanalımdan izleyebilir. Bir dahaki çekimde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.